Geçmiş ümmetlerden bir derviş, böyle Allah yolunda namaz kılan, ibadet eden, takva sahibi bir insan, bir kadının, kötü bir kadının tuzağına düşer. Kadın onu evine davet etmiş, artık tabiri caizse başına yuları geçirdi ya, istediğini yaptırtacak ona. Diyor ki ona, ya benimle zina edeceksin, ya şu eski kocamdan olan şu çocuğu öldüreceksin, ya da diyor şu içkiyi içeceksin. Adamcağız düşünür, zina çok büyük günahtır. Buna bulaşamam. Adam öldürmek aynı, bu canı ben yaratmadım ki ben alayım. Bu da çok büyük günahtır. Gideceği yer cehennemdir bu adamın. Ama der, içkiyi içeyim, tevbe istiğfar ederim. Ya Rabbi beni bağışla derim. Rabbim beni bağışlar der. Oradaki bulunan içkiyi içer. Sonra ne oldu? Adam sarhoş oldu. Kadın gözüne güzel görünmeye başladı. Onun isteğini yerine getirdi. Adam dedi ki bu çocuk buna şahit oldu. Bunu anlatır bu. Çocuğu da öldürmem lazım. Çocuğu da öldürdü. Yakalanır adam. Dar ağacına asarlar. Yine şeytan çıkmış karşısına bir insan suretinde. Şeytana der ki beni kandırdın, aldattın beni, senin tuzağına düştüm. Yalvarıyor, ya Rabbi bir imkan ver, beni buradan kurtar. Beni buradan kurtar, tevbe istiğfar edeyim, son bir fırsat ver ya Rabbi diyor. Ama görünürde bir fırsat yok, halat inecek birazdan. Derken şeytan der ki o kişiye, şöyle der, bana imanını bir ver, bana bir kere ey şeytan sana secde ediyorum de, benim için bu yeterli, ben seni oradan kurtaracağım der. Adamcağız çıkış yolu yok, zaten büyük günahları işlemiş işlemiş. Ne olacak ki der ya, bir kere şeytana tamam desem beni buradan kurtarır, geri kalan ömrümü Cenab-ı Hakk'a ibadetle geçiririm der. Şeytana der ki sana secde ediyorum der, görevli indirir halatı ve o kişi gider, ölür. Ne oldu Müslüman? Sen dedin ki en hafif günahı işleyeyim. Halbuki bütün pisliklerin anası diye tarif ettiği Peygamber Efendimizin içkiyi içtin. Bitti artık senin. Hayatın bitti, hayatın karardı. Dünyanın kararması yetmedi, ahiretini de kaybettin. Onun için bir Müslüman hiçbir günahı hafife almamalı, alamaz. Her birerimizin günah algısı farklıdır. Bugün sorsam size en büyük günah nedir diye, emin olun herkes farklı cevap verecektir. Hocaya da sorsanız farklı cevap verecek. Kimi anneye babaya asi olmak der, kimi Allah'a şirk koşmak der ki şüphesiz birincisi odur. Kimi adam öldürmek, kimi zina, kimi içki, herkes farklı bir şey söyler. Peki ya en büyüğü hangisi bunun?
Bu kişiden kişiye değişir. Beş vakit namazı kılan, ticaretinde dürüst davranan, anne, baba, saygı, sevgi, muhabbet, beşeri ilişkilerinde hassas olan bir insana sorduğunda en büyük günah ne diye ne cevap verir biliyor musunuz? Öğle namazını cemaatte kılamamak. Onun için o çok büyük bir günahtır. Bir vakit namazı kaçırmanın zaten günahının haddi hesabı yoktur. Ama günah bataklığı içerisinde yüzen bir insan, yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, ne kardeşim en büyük günah dediğinde ne diye cevap verir sana? Benim kalbim temiz, ben Allah'a şirk koşmuyorum, Allah'a iman ediyorum. En büyük günah Allah'a şirk koşmak der. O da bende yok der. Her birerimizin günah algısı farklıdır. Ama Müslüman ne olursa olsun şunu bileceğiz, bilmeliyiz. Şeytanın işidir bu, görevidir, vazifesidir. Günahı hafif göstererekten yaklaşır bize. Sen ne iyi bir insansın, bak ne güzel konuşuyorsun, bak ne güzel dinliyorsun, bak ne güzel namaz kılıyorsun diye yaklaşır yaklaşır, hafazan Allah imanı alıncaya kadar da mücadele eder, uğraşır. O düşmana karşı uyanık olacağız. Gözümüzde en büyük günah ne Müslüman, ne olmalı? Hocam bugün cuma vaazına, sohbete erken giremedim içeri deyip vicdan azabı çekmelisin. Gözünde en büyük günah bu olmalı. Ya o da günah mıymış ya, git kardeşim işine bak dediğin anda senin için, başkaları için en büyük günahı hafife aldığında sırayla kademe kademe şeytan ilerler, en sonunda da imanını elinden alır hafazan Allah. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim düşmana karşı uyanık olabilmeyi, şeytana karşı uyanık olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.